Fizikçilerin, hava trafik kontrollüğü yapanların ve video oyun tasarımcıların hepsinin ortak bir noktası var. Ve muhtemelen düşündüğünüz şey yani çok zeki olmaları değil. Vektörler. Peki yine lise öğretmenimin sıkça sorduğu şu soruyu tekrarlamak gerekiyor. Vektörler ne menen bir şeydir? Nedir ve neden önemlidirler? İşte her şey olduğu gibi direkt bir şeyi anlamak birazcık zor. Onun öncesinde başka şeyleri anlamak da gerekebiliyor. Ve burada da karşımıza skalerler çıkıyor. Yani dolayısıyla skalerleri anlamak vektörleri anlamanın ilk anahtarı. Skalerler yalnızca büyüklüğü olan nitelikler. Bize aslında bir şeyin ne kadar olduğunu söyle işte. Ben diyelim ki 46 kiloyum. Yalan. Ama evet, diyelim ki ben 46 kiloyum. Dolayısıyla skalerler bunu sağlıyor bize. Ne kadar? Mesela diyelim ki ben şu an buradan İspanya'ya gideceğim. Buradan İspanya'ya kaç kilometredir mesela? Yani mesafeler skalerdir. Mesela benim burada içtiğim su var. Bu suyun hacmi ne kadardır? Veya işte bu kaç derecedir? Bu sıcaklık aslında skalerle ifade edilir. Ama baktığımız zaman bunların hiçbirinin hep bir büyüklükleri var ama hiçbir yönü yok. Dolayısıyla burada bir ihtiyaç doğuyor. Vektörlere ihtiyaç doğuyor. Vektörler aynı şekilde skalerler gibi büyüklüğe sahip ama ekstra bir bilgi de içeriyor. Onların yönü de var. Vektörler yön de içerdikleri için farklılar aslında. Yani bir yere ulaşmak için, ben buradan İspanya'ya gitmek için yalnızca işte şu kadar kilometre olduğunu bilmem gerekmiyor. Bunun hangi yönde olduğunu da bilmem gerekiyor. Yani İspanya buradan hangi yönde gidilir? En basitinden gösterirsek ben buradan odamın başka yerine gideceğim. Hangi yönde gitmem gerekiyor? Bir yönelmem gerekiyor. Dolayısıyla vektörler burada önemli oluyor aslında. Yani sadece uzaklığı değil de aynı zamanda yer değiştirme için de önemli vektörler. Mesela diyelim ki bir örnek verelim. İşte havalar güzel. Kampta çadır yapıyoruz. İşte bir arkadaşımızla çadır kurduk ve çadırı taşımamız gerekiyor. Karşılıklı duruyoruz. Ve aslında zıt yönlere bakıyoruz. İşte arkadaşımız diyelim ki 2 adım sağa gitti. 3 adım da ileri gitti. Yani arkadaşım bu vektör şeklinde yöneldi. Biz ne yaptık? 2 adım sola yöneldik. Eksi 2'ye geldik. Ve 3 adım da geri gidelim mesela. Mesela baktığımız zaman ikimiz de farklı yöne hareket ettik. Ama aynı mesafeyi kat ettik. Nedir bu mesafe? Kök 13. Yani bu iki vektör de kök 13'e eşit vektörler oluyor. Ama yönleri farklı. Birini artı kabul edersek diğeri eksi yöndeki bir hareketi temsil ediyor aslında. Dolayısıyla hangi yöne baktığımız ve işte kamp alanına hangi koordinat sistemini yerleştirdiğimizden bağımsız olarak vektör değişmiyor. Sadece yönü farklı. Mesela bu vektörü x ve y olarak şöyle ifade edersek 2, 3, umarım gözüküyordur, x, y iken bu da eksi 2'ye eksi 3 x ile y vektörü oluyor. Ve bu vektör birbirinin aslında farklı yönlerindeki vektörleri temsil ediyor. Yani bu x ve y olmasa bu koordinat sisteminde yazdığımız yapıda bu 2 ile 3 belirtmemizin veya eksi 2 ile eksi 3 belirtmemizin bir önemi olmuyor aslında.
X ve Y dediğimiz şeyler onlara anlam kazandırıyor. Çünkü aslında bu vektörler şu şekilde ifadeler. Mesela şunu değerlendirirsek bu şu yönde olursa 2x artı 3y oluyor. Bu da eksi 2x eksi 3y'yi göstermiş oluyor. İşte peki burada neden x ve y'ler var diye baktığımız zaman koordinat sistemleri bir temele, bir base'e yani tabana ihtiyaç duyuyor. Bunlar aslında x ve y tabanının bileşenleri. Ve diyelim ki iki kişi birbirine yürüyor. Birbirine doğru gidiyor <laughs> diyelim. Ve bu ikisi de buradan buraya doğru geliyor. Çadırları burada. Yine aynı şekilde, yani oklarını çizemedim ama bunun oku düzeltirsek çadırımız burada, biri buradan geliyor, biri buradan geliyor. Bu ikisi de vektör olarak eşit bir şekilde mesafe alıyor ama farklı yönlerden geliyorlar. Yani birbirinin farklı yöndeki vektörleri oluyor. Aslında vektörler orada göstermek istenen yönü gösteriyor. Onu temsil ediyor. 2 ile 3'e buradaki dizideki elemanlarımız dersek tek başlarına vektörleri tanımlamada faydalı olmuyor. İlla ki X ve Y'ye, yani hangi koordinat sistemine göre bunu tanımladığımızı göstermek önemli. Yani bu dizinin anlam kazanması için bir bağlam gerekli oluyor. Skalerler de vektörler gibi koordinat değişmezliği özelliğini paylaşıyorlar. Ve bu özelliğe sahip tüm nicelikler aslında tensörler olarak adlandırılan bir grubun üyesi. Farklı türdeki tensörler farklı miktardaki veriyi içeriyor. Peki burada önemli bir soru var. Vektörden daha fazla bilgi taşıyan bir şey olabilir mi? Cevabımız evet. Mesela bir video oyunu tasarlıyoruz ve işte o suyun değişik hareketlerini, bunun nasıl davrandığını gerçekçi bir şekilde modellemek istiyoruz. Yani bizim aynı yönde ve aynı büyüklükte kuvvetler etki etse de bunların yönlenmesine bağlı olarak işte dalgaları ve girdapları oluşturabileceğimiz şeyler gerekiyor. O zaman da kuvvetler, yani işte vektörler ile yön veren başka bir vektör birleştiği zaman ortaya işte gerilme, stres denilen bir fiziksel nicelik çıkıyor. Ve bu da ikinci dereceden bir tensör örneği aslında. Tensörler video oyunların dışında çeşitli alanlarda da kullanılsa da işte bilimsel simülasyonların, otomobil tasarımlarında ve hatta beyin görüntüleme gibi teknolojilerde de kullanılıyor. Skalerler, vektörler, işte tensör ailesi aslında, tensör family, karmaşık fikirleri daha iyi anlamamızı, oradaki etkileşimleri daha iyi anlamamızı, modellememizi sağlıyor. Skalerler, vektörler, yani aslında tensör ailesi, tensör family dediğimiz yapı bizim karmaşık fikirleri anlamamızı, onlar arasındaki ilişkileri anlamamızı, daha iyi modellemeler yapmamızı sağlıyorlar. Teşekkür ederiz Tensör ailesi. Tensör ailesi bir şirket olsa herhalde bu video onlar tarafından sponsorlanırdı. Dolayısıyla buradan Tensör ailesine teşekkürlerimizi iletiyoruz. Dünyamızı daha iyi anlamamızı sağladığınız için teşekkür ederiz. Skalerler, vektörler ve tensör ailesi. Tensör ailesinin katkılarıyla sunduğum bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve bu videoyu birkaç arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.